Değerli şiir dostları, bu bölümdeki yolculuğumuza ünlü halk ozanı Aşık Avşaroğlu, Nevin Gündüz, Sabahattin Ali, Özdemir Asaf ve Abdülkadir Yaldızkaya ile devam edeceğiz. Gel bozalım gidişini efendim, hakkımızı elimizden alanın, sırtımızda milyonları çalanın, gel bozalım gidişini efendim. Dosta giden yolu duman bürümüş, daha nice yaz düşünce var imiş. Anladım ki dosta varmak zor imiş. Gel bozalım bu gidişi efendim. Salınma, gel gayrı gerçek özünen. Yakma ne olur beni kötü sözünen. Kışın zordur, bari çık gel yazınan. Gel bozalım bu gidişi efendim. Avşaroğlu, değil fetva saçanın, bozuk düzen ile yara açanın, yoksula vurup da sonra kaçanın, gel bozalım gidişini efendim. Gel bozalım gidişini efendim. Kurt sisli havayı severmiş. Çakal tipiyi, karı ve tilkilerin bitmeyen kurnazlık avı. Şarlatanların ellerinde efsunlar, erkler, silahlar, zehirler, sirkler. Analar evlat derdinde. Kimin eli, kimin cebinde. Fare kapanlarında filler. Sahi ekmek artık aslanın neresinde? Neden en güzel açan çiçekler ya uçurum kıyılarında ya da sarp kayaların tepesinde? Masal dinlemiyor artık çocuklar. Hoş geldinler sahte, ritüel, sinsi gülüşlerde elvedalar. Bit pazarına düşmüş sevdalar. Yalan, riya, yağma, talan, tufan. Bitirmiş bütün güzellikleri ve kendini, kendi neslini yok etmek derdinde artık insan. Yok etmek derdinde artık insan.
Başım dağı, saçlarım kardır. Deli rüzgarlarım vardır. Ovalar bana çok dardır. Benim meskenim dağlardır. Şehirler bana bir tuzak. İnsan sohbetleri yasak. Uzak olun benden, uzak. Benim meskenim dağlardır. Kalbime benzer taşları, heybetli öter kuşları, göğe yakındır başları. Benim meskenim dağlardır. Yarimi ellere verin, sevdamı yellere verin, elleri bana gönderin. Benim meskenim dağlardır. Bir gün kadrim bilinirse, ismim ağza alınırsa, yerim soran bulunursa, benim meskenim dağlardır. Benim meskenim dağlardır. Olacaksa olmaz da, olmayacaksa olur. Kiminin yazısı o, kimininki de budur. Kimi ardından koşar, yetişir zamanında. Kiminin önündedir, birdenbire yok olur. Kimi bir yerdedir der, o gelir oralardan. Kimi bildiği yerde bildiğini unutur. Biri oraya gider, o orada bilerek. Biri hiç anlamadan yoluna çıkar durur. Kimi aradığını yitirir aradıkça, kimi de arayandır. Aranan onu bulur. Aranan onu bulur. Zor olanı görev saydım kendime. Vicdandan akıla kurulmuş bir hat. Haksızlığı sığdıramam bendime. Söylesem suç derler, sussam kabahat. Hastalığa deva bilmez hekimi. Hukuksuz adalet, haksız hakimi. Çorak topraklarda yanlış ekimi. Söylesem suç derler, sussam kabahat. Azgın dalga aşındırır sahili. Bilmeyenler uzak tutar ehili. Aklı bilen nasıl sever cahili? Söylesem suç derler, sussam kabahat. Acımadan garipleri ezeni, göbeğini kaşıyarak gezeni, bedavadan yaşantıya özeni, söylesem suç derler, sussam kabahat. Profesör düşman görmüş ilimi, Doğruluğa engel saymış bilimi, gerçekleşmiş deyip beyin ölümü, söylesem suç derler, sussam kabahat. Kör kibir saltanat hayali kurar, ortak akıldadır en doğru karar. Keskin sirke verir küpüne zarar, söylesem suç derler, sussam kabahat. Şöyle bir seyreyle sağı ve solu, görürsün sahtekar yalaka dolu. Siyaset denilen çamurdan yolu, söylesem suç derler, sussam kabahat. Söylesem suç derler, sussam kabahat.